Hemen yorumlarımıza dönelim. Eren Çetarlar, ben de Durumtay'ı beklerim demiş. Soğan kesinlikle ekmeğin yerde kalıyor demiş <laughs> sevgili kardeşim. Bu arada Kuzenler Prodüksiyon olarak da Altınoğlu Tarım'a başarılar dileriz demiş. Bu vesileyle Hatay tarafında çok fazla ekildiğini ifade etmiş. Karpuz da erken yetiştiriyorlar. Hemen satıyorlar. Geç olanlar kalıyor. Erken ekmekte biraz daha fayda var diye bir yorumu var. Eren Çatarlar'ın Durumtaylı kardeşimizin. Kuzenler Prodüksiyon spora değinmiş. Karacabey Spor şampiyon demiş. Karacabey Spor kaldığı yerden devam edecek inşallah. Daha önce Ali Özkan döneminde güzel bir yükselişe geçti. Şimdi de Fatih Karabatı yeni Karacabey Belediye Başkanımızı da spora çok yakın, çok ilgili, çok alakalı sporcu arkadaşımız kendisi. Tabii başkanlık görevinde de Karacabey'e ve köylerine güzel hizmetler olacağını düşünüyoruz. Yorumlara döneceğim size ama Özlem Şen, Özgür Şen ve Mert Altın kardeşlerimi çiftçi, genç çiftçi olarak tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Kardeşim Özgür Şen ile gurur duyuyorum. Başarılar kardeşim demiş. Şimdi yorumlara, sizin yorumlarınızı alalım. Özgür Şen'le başlayalım.
Çok güzel yorumlar geliyor. Ablama da özellikle çok teşekkür ederim. Yani insanın hayattaki en büyük destekçilerinden biri ailesidir. Aslında ailesinden güç alır.
Kesinlikle.
Bir şeyi yapmayı kafaya koyarsın. O işi yapacağına inanırsın. Ama yine de bir ailene danışırsın. Bu işi sizce yapmalı mıyım? Yapar mıyız? Bu işin içinden çıkabilir miyiz? Ne yapabiliriz? Ya da ben bu işte olumsuz bir sonuçla karşılaşırsam bana destek olur musunuz diye mutlaka ki danışırız. O yüzden ailelerimiz iyi ki varlar.
Evet, çekirdek ailenin önemi inşallah hayırlısı olur değil mi? Dayanışma içinde olmak apayrı bir derinlik. Aile içi istişareler çok önemli. Burada bir çiftçi ailesi var. Sürekli her yerden, dijital ortamdan ulaşıp birbirleriyle tanışmak isteyen, arkadaşlıklarını kuvvetlendiren, yeni tanışanlar ama yarınlara umutla bakan arkadaşlarımız var. Toprağın Sesi programında yorumlarınıza da yer vermeye çalışıyoruz. Fotoğraflarınız gelirse onları da değineceğiz. Şimdi özellikle Özgür Şen, Şen Tarım olarak tarlalarda gezinmiştik biraz. Domates tarlasına gittik, karpuz tarlası, kavun tarlası.
Evet.
Sayın Reji'den ben onları rica edeyim. O görüntüler üzerine biraz daha Özgür ektiği diktiğinden biraz bahsederse o konularla ilgili sevinirim. O görüntüleri verelim şimdi. Tarla görüntülerini, drone çekimlerimiz. Bu arada tanıtım filmleri, drone çekimleri tarlalardan sizin duygu düşüncelerinizle de yorumlara yer vermeye çalışıyoruz. Şimdi Özgür Şen'in ektiği domates tarlasını gördük. <clears throat> Çarıköy Ovası'nda, Karacabey'in en güzel ovalarında, Karacabey tarafında. Bu fotoğraf kimindi? Bu fotoğraf nereden geldi bize?
WhatsApp üzerinden atmış olabilirler diye tahmin ediyorum.
WhatsApp üzerinden, evet. Ömer Faruk Köprülü'den gelmiş bu fotoğraf. Onun çocuğu herhalde kendisi mi?
Hmm.
Genç bir çiftçi. O da.
Belki de genç bir çiftçi olabilir. Çünkü gerçekten bizim kitlemiz gençlere hitap ediyor.
Evet. Çok genç var.
Çok fazla genç çiftçilerimiz var. Yaş ortalaması gerçekten çok aşağılara kadar iniyor ve gerçekten severek yapıyorlar.
Evet. Az önce görüntülerde geçiyordu. O görüntülerimizi bir kez daha verebilirsek Sayın Rejiden rica edelim. O karpuz, kavun görüntüleri, özellikle çekirdeksiz karpuz nasıl yetişir anlamış değilim ama Özgür'ün kestiği karpuz, yediği karpuz vallahi apayrı bir derinlik yaptı, özendirdi bizleri. Tabii ki nasıl